Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gürk tavuklarımıza bakacağız. Bakalım tavuklarımızın durumu ne alemde. Şimdi bu tavuklar yere buğdayın kırıntıları vardı. Onları döktüm. Bunlar buraya daldılar hemen. Burada gürk tavuğumuz var. Gürk tavuğumuzun kapısını şöyle aralayacağım arkadaşlar. beş tane civcivi var. Biri burada, dördü de burada. Evet. Havalar çok sıcak. Maalesef o da bizi bayağı bir terletiyor arkadaşlar. Felaket ter su içerisinde kaldım. Bu arada burada gürk tavuğumuz var. Fakat altında kaç tane civciv var bilmiyorum. Şu an gördüğüm sadece üç tane. üç tane civciv orada var. iki yumurta da burada follukta var. Bunlar da bu vatandaşları da arkadaşlar buraya alacağım. Bu kapalı alanı alacağım. Burada duracaklar. Onlar da bu tarafta gezinsinler. Bak bu hemen girdi. Civciv yemini yiyor. Görüyorsun değil mi? Hemen girdiler, civcivlerin yemine çöktüler. Evet. Çocuğum siz gidip ot çöp yesenize ya, kümese girdiniz. Allah Allah. Burada şöyle arkadaşlar tavuğumuzun çelik kapısını açalım. Bakalım buradan ne görebileceğiz. Evet, üç dört tane civciv görüyorum arkadaşlar. Civciv ezdi. Bu bir tavuğu parçaladı.
Evet kızlar. Gerçi yedi tane yumurta koymuştum buna ya. yedi yumurta koymuştum arkadaşlar. Evet, bizim çilli duman ediyor burada tavuklar. Bakın. Çilli demişim, pardon. Kara kız onları duman ediyor. Çıkın. Heh. Aferin, şöyle çıkın. Burayı örteyim arkadaşlar da. Hayvanlar rahatsız etmesinler. Son durumumuz böyle arkadaşlar. dört tane birinin civcivi var. beş tane de birinin civcivi var tavuklarımızda. Bakalım inşallah hepsini de büyütürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar.